Kalkan'dan herkese selamlar dostlarım. Birkaç günlük kamp hayatından sonra bugün Kalkan'da müthiş bir villada kalıyoruz. Gezgin dediğin işte ne zaman, hangi şartlarda, nerede konaklayacağı belli olmuyor. Bugün de bahtımıza bu villada konaklamak düştü ve ben de size bu villayı gezdirmek, göstermek istiyorum tüm detaylarıyla. Hadi gelin birlikte gezmeye başlayalım. Hoş geldiniz. Daha şimdiden merdivenleri çıkarken bile arkada müthiş bir Kalkan manzarası karşıladı bile. Şöyle bir önden manzarayı görelim. Daha sonra size bu üç katlı villayı gezdirmek istiyorum. Başlıyoruz. Evi gezdirmeden önce zaten burada görüyorsunuz barbekü ya da mangal yapabileceğiniz şöyle bir aletimiz var. Ama yine eve girmeden önce size burayı da göstermek istiyorum. Böyle keyifli vakit geçirebileceğiniz, aktiviteler yapabileceğiniz aletler var. İşte masa tenisi olsun, langırt olsun, bilardo olsun. Bence burayı çok güzel düşünmüşler bu noktada. Hani villadan hiç çıkmadan bile burada keyifli vakit geçirebileceğiniz, zamanlar yaratabileceğiniz e, aletler mevcut. Şimdi buradan artık havuzlu olan bölgeye geçelim. Evet, burası da havuzun olduğu bölüm. Ve burada şezlonglar falan da var. Şu an gün batımı saatindeyiz. En güzel saatlerdeyiz. Şöyle çok güzel bir görüntü de var burada ve hemen karşımızda Kalkan manzarası. Tam tam bir villa cenneti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerde bir villa var. Buradan artık yavaş yavaş bence evin içine girebiliriz ve evi gezmeye başlayabiliriz. Evde böyle kocaman bir salon karşılıyor. Hemen yine ışıkları yakalım. Heh. Böyle bir salon karşılıyor. Burada büyük bir yemek masası var. Oturma alanı var. Televizyondan YouTube, Netflix falan açabilirsiniz. Burada böyle iki tane klima var. Mutfak bölümünde de şöyle bir bölüm var. Her şey düşünülmüş ve her şey dokunmatik. Alışverişinizi yapıp burada keyifli bir şekilde yemeklerinizi pişirebilirsiniz. Hemen en alt katta şurada bir küçük bir tuvalet bulunuyor. Bu katın tuvaleti burada. Tertemiz. Ve buradan yavaş yavaş yukarıya çıkıyoruz. Şimdi ikinci kattayız ve bu villada üç tane yatak odası bulunuyor. İlk buradan göstereyim. Bu arada bizim bugün burada üçüncü gecemiz olacak. Üçüncü gecemiz olacak, o yüzden odayı kullandık. Ama çekim yapmadan önce bir toplamak istedik. Bu kadar toplayabildik. Ve her odanın balkonu bulunuyor. Bu şekilde bir manzaraya açılıyor. Ve hemen balkonda da bir masa ve sandalye mevcut. Her odada tuvalet ve duş bulunuyor. Şu şekilde. Aynı zamanda bu odada çamaşır bölümü var. Burada böyle gördüğünüz gibi çamaşır makinesi var. O yönden de çok güzel. Ütü, saç kurutma makinesi, onlar her odada bulunuyor. Ve diğer odada Bir diğer oda da burada arkadaşlar. Burada iki tek kişilik yatak var. Hemen burada yine tuvaleti ve duşu var gördüğünüz gibi. Ve burada da hemen kocaman bir gardırop bulunuyor. Ve yine manzara müthiş. Burası benim kaldığım oda. Kardeşimle beraber bu odada kalıyoruz. Şu an videoyu çeken kendisi ama kendini göstermiyor. <laughs> Burada bir çift kişilik yatak var. Ve burada böyle yine giyim dolabı var. Bir aynamız mevcut. Yine diğer odalarda olduğu gibi burada da duş ve tuvalet var. Ve bu duşun bence en güzel yanı, gelsene şöyle. Gördüğünüz gibi duş alırken pardon böyle manzarayı izleyebiliyorsunuz. Kalkan manzarası hemen karşıda ve bu kör açıda bulunduğu için sizi kimse görmüyor. Ve her odada da klima bulunuyor arkadaşlar. Her odada, her salonda vardı. Ve yine buranın böyle bir, yine burada böyle bir teras var gördüğünüz gibi. Ya gerçekten manzara müthiş. Ve buradan bence havuzu gösterelim size. Bu videoyu kardeşim çekiyor ve ilk kez çekim yapıyor. O yüzden birazcık videoda sarsılmalar falan olduysa şimdiden kusura bakmayın. Kendisi de şu an onu söylüyor. Buradan ben devralayım. Burada da gördüğünüz gibi böyle yukarıdan göstereyim havuzumuzu ve bulunduğu manzarayı. Ve burada bu katta aynı zamanda böyle jacuzzi bulunuyor. Jacuzzi'nin manzarası da bu şekilde. <laughs> Ve kadraja giren bir Betül Engin. <laughs> Şimdi buradan çıkıyoruz. Pardon, buradan çıkalım. Bundan sonrasını ben devralayım bence. Merdivenlerden iniyoruz. Burada şöyle bir alan var yine. Burayı keşfettiğimde çok şaşırmıştım. Yani her şeyi o kadar iyi düşünmüşler ki. Şöyle bir bahçe var ve bahçede de burada oturma alanı yine var. Gördüğünüz gibi şöyle bir oturma alanı da mevcut ve orası da böyle bir manzaraya bakıyor. Burası da bu eve ait. Yani arkadaşlar buraya ailenizle, arkadaşlarınızla gelip keyifli vakit geçirebilirsiniz. Ben burayı aşırı sevdim. Ben altı yedi yıldır Türkiye'yi geziyorum ve ilk kez Kalkan'da kalıyorum. Defalarca geçtim. Evet, merkeze geldim, gezdim, Likya yolunu yürüdüm. Köylerinde falan kaldım ama merkezde ilk kez kalıyorum ve Kalkan'ı bu yönden çok sevdim. Çünkü çok dinlendirici bir yer. Evet, her yerde villalar görüyorsunuz.
Ama herkesin böyle kendine ait bir alanı var. Kimse kimseyi hani karışmıyor, görmüyor. Herkes kendi halinde. Hani denize gitmeseniz bile, hani bir yere çıkmasanız bile villalarda çok tatlı vakit geçirebilirsiniz. Çünkü gerçekten birçok villada böyle e, insanların sıkılmayacağı şekilde, vakit geçirebileceği şekilde alanlar yaratmışlar. Ve çok keyifli olmuş. Ben tam buraya böyle hani bir yerlere gezmektense vakit geçirip dinlenmek adına gelmek adına güzel buldum. Ama biz yine tabii ki de dün boş durmadık. Patara'ya gittik, gün batımını izledik. Onun videosunu sona eklerim. İşte merkeze indik, Kalkan'ı gezdik. Yine onu da eklerim. Onun dışında yarın Kaş'ta Ergün Kaptan'la beraber tekne turu yapacağız. Onun videosu bir sonraki videoda olacak zaten. Bence o yönden de hani gelip gezmek için çok keyifli bir yer. Öyle yani. Ha, bu arada arkadaşlar şuna da değinmek istiyorum. Biz bu villayı Senin villan üzerinden e, kiraladık. Buraya hem siteyi hem de Instagram hesabını bırakırım. Çünkü güvenli bir siteden bir yer kiralamak, özellikle villa kiralamak çok zor ve birçok insan bu noktada dolandırılıyor, mağdur ediliyor. Bu yüzden ben size güvenilir de bir site olduğu için burayı önermek istiyorum. Yani seve seve gönül rahatlığıyla buradan istediğiniz yere kiralayabilirsiniz. E, sitelerinde iki yüz elli tane e, farklı villa da mevcut. Benim kaldığım sadece bunlardan bir tanesiydi. Ve bu şekilde size villa turu yaptırmış oldum. Sanırım bu da benim YouTube kanalımda ilk bu tarz olan bir video içeriği oldu. Beğenirseniz, izlenirse eğer buna benzer içerikleri çekmek isterim. Çünkü ben çok keyif aldım hem çekerken hem de burada kalırken, konaklarken inanılmaz keyif aldım. Hani her zaman herkese tamam biz kamp yaparak geziyoruz, insanların evinde misafir oluyoruz. Okey, bunlar çok güzel deneyimler. Bana katan, kattığı çok çok güzel şeyler oldu ama bazı insanlar da bu tarz yerlerde görmek, keşfetmek istiyor. Tabii ki de böyle bir kitleye de hitap etmek isterim. Onların da görmek istediği bu tarz içerikler oluşturmak isterim. Yani umarım sizin için bilgilendirici ve keyifli bir içerik olmuştur. Son kez size şu manzarayı gösterip ardından da böyle çevre yerlerde gezdiğimiz küçük küçük o yerleri e, görüntüsünü ekleyeceğim. Sonra bu video bitmiş olacak. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.